Arkadaşlar herkese merhaba. Damımızda bir adet kaçak kuş var. Şu anda cin kepezi gibi bir göğ alaca. Bakalım yakalayabileceğiz mi? Şimdi bizim kuşlarımıza bakıyoruz. Göğgüllümüz burada. Bak benim yavruya bak. Oraya çıkıyor. Göğ alacamız burada. Anteplimiz burada. Göğ keşfirimizi göremedim. Ha burada. Kırmızı keşfirimiz burada. Eksiğimiz yok, fazlamız var arkadaşlar. Şu kuş. Kaçak kuş. Kendi yerleşen. Şimdi şöyle yapalım. Kümesin kapısını açalım. Galiba biraz da yavruya benziyor. Evet. Yavruya da benziyor. Güzel bir kuş. Bakalım inşallah yakalarız. Bizim olur. Uçanlarımıza ekleriz diye düşünüyorum. Kendi yerleşen çünkü. Işığı açmayacağım. Kümese yem atacağım. Gel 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 gel. Şöyle yapalım. Bizimkiler zaten acıkmış durumdalar. Yani biraz yem atalım. Çitliği doyuracağız. Kuşu içeri alalım. Ondan sonra çitliği doyuracağız arkadaşlar. Bakalım yakalayabileceğiz mi? Hadi bismillah. Sürelim bakalım. Evet. Geç. Biraz gergin duruyor. Geç. Evet. Kafasında da hafif yara var gibi. Geç. Biraz gergin duruyor. Geç. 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 Bizimkiler hareket etse bizimkilerle beraber girecek de kuş. Geç. Sarı Macar geç. Geç kızım. Geç oğlum. Ha şöyle. Evet, yakaladık. Kaçak kuşumuzu yakaladık arkadaşlar. Şu kuş kendi yerleşen. Kafasında yara var. Şöyle yara var. Dövmüşler bu kuş arkadaşlar. Bu kuş muhtemelen yavru. Evet. Bu kuş yavru. Biraz da sert duruyor. Boş değil.
Ben bunu yakalayayım, kuşlarımızı yemleyeyim, video devam edelim. Evet, kuşumuzu yakaladık. <laughs> Arkadaşlar 11. kaçak kuşumuzu da yakaladık. Şöyle geçen gün bir tane kondurmuştuk, yakalayamamıştık ama Allah'a şükür bu kendi yerleşenler bize yetiyor. Çok şükür 2 güne bir, 3 güne bir damda bir tane oluyor. Kendi yerleşen. Zaten benim uçanların da 4'ü 5'i hep kendi yerleşen arkadaşlar kuşlarımız. Bu kendi yerleşenlerle inşallah güzel bir bölük yapacağız. Kendi yerleşen kuş en azından uçuyor. Mesela şu göğgüllü geçen yakaladık. Sonra bugün işte yakaladık bunu arkadaşlar. Onun haricinde kümeste uçanlarımızın arasında var. O kara müsevvide benzeyen karalaca kendi yerleşen kuşumuz. Onun haricinde orada bir göğkeşbirimiz var kendi yerleşen. Bir bakalım ne vardı başka. Uçanlarımızın içinde var. Şu an sayamıyorum ama uçanlarımızın içinde kendi yerleşenlerden şöyle bir bakalım. Evet, Karalaca Gökkeşbir köşedeler. Bu ikisi kendi yerleşen kuşlarımız. Bir tane çakmaklı vardı, sattık kendi yerleşende. Şu çakmaklı postamız aynı keza kendi yerleşen kuşumuz. Yani burada galiba 3 tane mi var? Şuraya bakayım, evet. Burada uçanlarda 3 tane varmış kendi yerleşen kuşumuz. Uçurduğumuz. Onun haricinde kendi yerleşenlerden 1-2 tane çitlinin içinde var. Çite attık malum biliyorsunuz. Köşedeki Macar kümese gidiyor. O kuş zaten kendi yerleşenimiz. Yavrular böyle durgun duruyor ama elime aldım baktım kursakları falan yemle dolu arkadaşlar. Yani akşam olduğu için diye düşünüyorum galiba böyle durmalarının sebebini. Mesela Karadervişal yavrumuz biraz böyle durgun duruyor ama yani yanına gittiğimde falan hayvanın bir sıkıntısı yok. Ama yine de bir bakacağım. Şu yavrumuza bakmıyordu annesi babası. Kontrol ettim. Kursakları dolu çok şükür. <clears throat> Şu göğkeşkiri bırakacağız yakın zamanda inşallah. Bakalım basacak mı? İslahiye'den takipçimizin getirmiş olduğu karaca posta, kanat postayı kırpmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tavsiyelerinizi bekliyorum. Kırpsam mı kırpmasam mı? Bastıramazsam kötü olur. Bu yavru dediğim gibi birkaç gün bunu anne baba yem vermedi. Bu biraz o yüzden durgun. Anne baba şu şekilde sürekli kovalambaç oynuyorlar. O yüzden biraz yavrular ihmal ettiler açıkçası. Yok ya, yavrularımızda bir problem yok Allah'a şükür. Dediğim gibi yani akşam olduğu için böyle biraz suskun duruyorlar. Gün içinde de seyipler ya. Ondan da kaynaklanıyor. Allah var, ben bugün bir 4x4 vermeyi düşünüyorum. Belki şu kara derviş Ali'ye verebiliriz. Bu niyeyse biraz bana şey geldi. Bir incelerim az, az sonra. Yani bir sıkıntısı yok gibi aslında ama kuşun.
Yine de bir incelerim. Çünkü ben bunlara geçen gün bir abonemiz, takipçimiz sağ olsun yine bize ilaç takviyesi yaptı, gönderdi. Onun ilaçlarından birkaç gün verdik kuşlarımıza. Yani tedbir amaçlı verdik. Sadece şu kuşumuz hasta. Buna da günlük 2 defa veriyoruz. Çok zayıflamış. Ama biraz daha toparlamış gibi geldi bana. Bakalım, bunu ayırdık tabii, onların içinde değil. İshali falan da bir tık düzelmiş gibi geldi bana. Sürekli çıkmaya çalışıyor. Ama tabii ki bunu çıkartmayacağız. Diğer kuşlarımıza karıştırmayacağız. Bugün kuşlarımızı uçurabilir miyiz bilmiyorum. Geç kaldım bugün. Hava karardı. Karanlıkta uçuruyorum. Evet. Karanlığı öğrensinler diye. Kümesteki yavrularımız, kırmızı macarlarımızın 2 adet yavrusu çıktı arkadaşlar. Hatta huzurlarınızda bir kontrol edelim. Hazır annesi babası dışarıda yemiyorken. Bismillah. Bakalım bakalım ne durumdalar. Evet. Yavrular burada. Yo, maşallah iyi. Kursakları dolu, karınları tok. Birazdan anneleri tarafından, babaları tarafından ısıtılırsa çok daha güzel bir gece geçirebilirler. Şurada 2 adet yavrumuz var da bura karanlık biraz. Şu an tam gözükmüyor. Karagüllü yavrumuzu gördüm, dışarıda geziyordu. Beni görünce içeri kaçtı. İnşallah onu da şöyle bir haftaya kadar alacağız arkadaşlar diğer yavrularımızın yanına. Nerede o yavru? Anne baba burada. Yok, şu yavru bak. Şöyle alayım bir göstereyim size. Gel bakalım. Bak. Ne bağırıyorsun lan? Bunun kafası yara arkadaşlar. Bunu dövmüşler. Yanlış kümese girmesin. Güzel. Gölü falan da güzel. 3 çekkeli. Tek yumurta. Büyük teki bu. Ufağı şeyin arkasına düşmüştü. Yani güzel vermiş Allah'a şükür. Kafası da tüyünü tamamlar Allah'ın izniyle zamanla. Şunu yani ufak gibi ama bir 10 güne diğer yavruların içine alırız diye düşünüyorum. List postamızda Karaçarşıların yavruları da yakın zamanda çıkmasını bekliyorum. İnşallah. Şu öten beyazı biz uçum için almıştık. Çok ham. Vaktim olmadığı için çite attım. Güzel bir dişiyle. Kendisinden çok daha güzel bir dişiyle. Akkeşbirle. Yani yavrularımızın durgun durması. Bak bak birbirlerine vuruyorlar. Şunu anlıyorum. Tamam, bunun annesi babası birkaç gün yem vermedi ama şu an kursağı dolu. Kara derviş halimiz. Evet, sarı macarımız. Şu kara derviş hali bana biraz şey geldi. Bakalım bir saniye. Hoppa. Evet. Şu an elime aldım. Kursağında yem var. Yani zayıf da değil. Yok, gayet iyi. Biraz durgun duruyor ama bakalım.
Niye öyle duruyor? Akşam olduğu için olabilir. Dediğim gibi yani. Evet, bunlar da yavaş yavaş çıkmaya başladılar. <laughs> Anne babaya kova ana. Arkadaşlar yavrunun birine mi dönüşmüş? Ölmesin lan. Allah. Şeyin altından düşmüş. Yavrum annenin altından düşmüş, annenin babanın. Kalk lan. Yaşıyor mu, ölmüş mü bu ya? Hayvan ön tarafa düşmüş. Nedense soğumuş. Yok yok, canlı. Anne babayı gönderelim, hemen yatsınlar üstüne. Çabuk çabuk. Geç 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 çabuk. Git yat yavrunun üstüne, ısıt. Yavruyu ısıt. Geç geç. Öne düşürmüşsün geri zekalı. Nasıl babasın ya? Geç. Isıt yavruyu çabuk. O yavru yeni çıkmış. O yavru yoktu. Yeni çıkmış. Kursağı da boş. Şöyle biraz geri çekelim. O geçsin oraya. Arkadaşlar bu iki adet kırmızı keşfirimiz. Biri bizim uçan kuşumuz. Düzeltiyorum, çitli kuşumuz. Diğerini de yeni aldık. Onu da uçuma bırakacağız. Bakalım inşallah uçarsa. Bu ekeleri de şu karşıya almaya düşünüyorum. Sarı postaları da köşeye alacağım. Sarı postalar da çit oldu mu olmadı mı bilmiyorum ki. Bir türlü takip edemedik kuşları. Maşallah karagüllüğü görüyor musun? Yavrusunu besliyor. Evet, Karaderviş Ali henüz daha geçmedi yavruların yanına. Hadi oğlum be, hadi be. Arkadaşlar bu şekilde görüşmek üzere.